Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli izleyenler, Ramazan-ı Şerif'in iftarını yaptık elhamdülillah. Siz bu konuşmayı dinlerken ikinci günün iftarını yapmaya hazırlanıyor veya yapmış olacaksınız. Rahmet ayı, mağfiret ayı, azaptan kurtuluş ayı, müminlerin kalplerini birleştiren ay, tevhidi ayağa kaldıran ay, Ramazan-ı Şerif. İnşallah bereketli geçer. Yeryüzünde müminlerin maddi manevi esaretten kurtuluşuna vesile olsun. Sıkıntılardan, dertlerden, borçların borçlarını ödemekte, dertlerin derdine derman olmakta Rabbi Zülcelal bizi vesile kılsın. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Nebisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan bizi ayırmasın. Peygamberlerin yolu, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu aynı zamanda kendinden önceki peygamberlerin yolu. Bizim için de tavsiye edilen yol. Dolayısıyla peygamberler ne yapmış, nasıl yaşamış? Peygamberler üzerinden örnekler nelerdir? Allah Celle Celaluhu bize kitabında gerektikçe, tamamını değilse bile, değil zaten, gerektikçe örnekler vermiştir. Misaller vermiştir Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri ve bu misaller akıl sahibi müminler için Rabbisinin vahyi olarak ibret alınacak şeyler olarak dikkate alınmışlar ama kafirler bu anlamda verilen misalleri çeşitli teviller, yorumlar veya reddiyelerle kendileri için bir yol gösterici olarak kabul etmemişler, uygulamadan çıkarmışlar. Dün akşam bir giriş yaptım. Adem Aleyhisselam, Ebul Beşer, İnsanoğlunun atası, babası, insanlığın, beşerin babası Hazreti Adem Aleyhisselam. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam babanız diyor. Babanız Adem, hepiniz babanız Adem'in çocuklarısınız. Veda hutbesinde de bu uyarıda bulunuyor. Dolayısıyla yeryüzündeki insanların tamamının atasıdır Hazreti Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldıktan sonra cennete konulduğunu biliyoruz. Rabbimizin kitabından Ya Adem üskün ente ve zevcikel cennete ve kula minha ragadan haythu şi'tuma fela takraba hâzihi şecera. Bu Araf'ta da böyle geçiyor. Bu ayet-i kerimenin bir benzeri Bakara'da var. Taha'da da şu ağaca yaklaşmayın. Rabbi Zülcelal ey Adem ve Havva eşi, sen ve eşin, ya Adem üskün ente ve zevcüke, sen ve eşin cennete yerleşin. Sen ve eşin cennete yerleşin ee, ve oradan haysu şi'tuma ragadan, bol miktarda ne varsa yiyin. Ancak bir ağaç var. Ağacın cinsi meçhul. Tevrat'ta incir diyen var. Efendim buğday diyen var ama ağacın cinsi meçhul. Sadece bu ağacın meyvasına yaklaşmayın buyuruyor Rabbi Zülcelal. Allah Celle Celaluhu bir şeriat maddesi koydu. Tek maddelik bir şeriat, tek maddelik bir imtihan. Üzerlerinde bir cennet elbisesi var. Adem Aleyhisselam'ın ve Havva validemizin cennet elbisesi şu tırnaklarımız gibi, şu tırnağa benzer bir şey. Bütün vücudu kapatıyor. Bütün vücudun üzerinde giysi gibi ve insanın e, avret mahalli dahil olmak üzere hiçbir şey görünmüyor. Anladığımız kadarıyla cennette yeme içmenin bedeli olarak e, e, bevl ihtiyacı, yani e, tuvalete gitme ihtiyacı doğmuyor. Çünkü o elbise bir vücudun tamamını kaplıyor. Zaten bundan sonra bizim için vaat edilen cennete gidildiğinde de yediklerimiz vücuttan enerji ve ter olarak çıkacak. İnsanın boşaltım sistemi orada yaratılmayacak. Böyle bir şeye ihtiyaç olmayacak. O yüzden cinsellik konusundaki bütün hayaller de farklı algılanması lazım. Bunu geçmişte birkaç konuşmamda beyan etmiştim ben. Maalesef İslam'ı bu anlamda cinsellikle vurmaya kalkanlar cennetteki cinsel hayattan farklı yorumlarla söz ediyorlar. Kesinlikle insan için adi dediğimiz, bayağı dediğimiz, aşağı dediğimiz zayıflık ifade eden bir cinsellik cennette söz konusu değil. Neyse, konumuz bu değil. Adem Aleyhisselam o ağacın meyvesinden yedi. Şeytan aleyhillâin, her ne kadar efendim kadına yüklerlerse de suçu, güya Havva validemiz kışkırtmış yemiş, bu batılı kaynaklarda böyle. Ama şeytan aleyhillâin vesvese verdi. Belki ilk kandırdığı Adem Aleyhisselam'dır. Onu da söyleyelim. Fevesvese lehumaş şeytan. Şeytan onlara vesvese verdi. Fedellahuma bi gurur diyor ayette. Onları aldattı. Onlara aldanış yolunu gösterdi şeytan aleyhillâin. Ne dedi? Çok haklı bir gerekçe söyledi. Bak görüyorsunuz melekler. Burada ebedi kalıcı. Biz de buradayız. Dolayısıyla sizin burada kalıcı olabilmeniz için bu meyveden yemeniz lazım. Hazreti Adem kötü bir niyetle suç işlemedi.
Bu ne demek? Değerli kardeşlerim, insan her zaman suçu kötü niyetle işlemez. Kötülük, kötülük yapmak amacıyla işlemez. Nitekim günümüzde okuduğunuz romanlarda, hikayelerde, çekilmiş filmlerde, e, senaryolarda bakıyorsunuz ki insanlar kötülükler yapıyorlar. Yerine göre adam öldürüyorlar ama kendince haklı gerekçeler söylüyorlar. Yani bir takım sebepler söylüyorlar. Ya efendim toplumsal baskılar, ya ailevi baskılar, ya efendim insanların onlara yaptıkları muameleler güya haklı gerekçe. Suç haklı gerekçeyle haklı gibi görünen, aslında işleyen için haklı olan ama normalde haklı olmayan gerekçeyle işleniyor. Adem Aleyhisselam'da da suç böyle bir haklı gerekçeye dayandı. Kim istemez cennette ebedi kalmayı? Elbette Adem Aleyhisselam da böyle bir şey düşündü. Risale-i Münira diye bir kitap okumuştum yıllar evvel, bin dokuz yüz seksen, yetmiş, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzlarda İbn Kemal'in Risale-i Münira. İlk defa orada görmüştüm. Hazreti Adem atamız diyor ki ben bazı şeyler konusunda sonradan çok pişmanlık duydum. Sonradan çok pişmanlık duydum. Onlardan birisi de keşke diyor ben o meyveden tatmadan önce meleklerle istişare etseydim. İstişare çok önemli. Eğer Adem Aleyhisselam meleklerle istişare etseydi belki şeytanın bu vesvesesi onda galip gelmeyecekti. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'i idrak ettik, yaşıyoruz şimdi. Kesinlikle yaptığımız davranışlarla ilgili hal ehliyle, ilim ehliyle, Allah'tan korkanlarla istişare etmeliyiz. Yani kesinlikle istişare etmeliyiz. Bu manada İmam-ı Gazali'nin söylediği gibi ya ilmini biliriz, istişa-, ya istişare ederiz, ya iyileri takip ederiz, yahut kötülerin yaptıklarını görür, kötülükten el çekeriz. Adem Aleyhisselam istişare etmemenin cezasını çektiğini söylüyor ve bundan dolayı büyük pişmanlık duyduğunu söylüyor. Pişmanlık duyduğu şeylerden birisi. Beş madde sayılıyor orada. Şimdi konumuz bu değil, detaylarına girmeyelim. Dolayısıyla demek ki bir defa bir, Ramazan-ı Şerif'e girdik, kendimizi yenilememiz lazım. Adem Aleyhisselam'dan ibret alacağız. Bir davranışı gerçekleştiriyorsak gerekçe bizim kalbimize göre haklı olduğu için gerçekleştirmeyelim. Gerçekten haklı olup olmadığını araştıralım. Ehliyle istişare edelim, Kur'an'a müracaat edelim, sünnet seniyeye müracaat edelim. Ondan sonra o davranışı gerçekleştirelim. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmasına rağmen ashabıyla istişare etmiştir.
Mesela işte Uhud'da savaşı içeride mi dışarıda mı gerçekleştirme konusunda, hatta kendi kalbi savaşı Medine'de savunma müdafası olarak düşünmüş olmasına rağmen gençlerin ve savaşa atak olanların, Hazreti Hamza gibi gözü, gözü pek olanların ve tabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu anlamdaki talebini dikkate almadılar. Onlar da perdeleri kapandı o an için Allahu alem. Dediler biz dışarıda vuruşalım, göğüs göğüse vuruşalım. Bedir ashabını Allah Kur'an'da çok övdü. Biz de böyle bir övgüyü hak edebiliriz. Ve dışarı çıktılar. Bu istişarenin sonucu mağlubiyet oldu. Uhud'da çok büyük sıkıntılar doğdu ama istişare esastır ve Resulullah Aleyhisselam bu istişareden dolayı hem pişman olmadı hem de istişarede böyle görüş belirtenlere bak siz görüş belirttiniz böyle de ben böyle yaptım diye onlara takaza diyoruz biz. Yani onlarla çek, onlara çekişmedi, onlara kötü gözle bakmadı. Adem Aleyhisselam meyveden yiyince ilk olan şeyi söyleyeyim. İlk olan, yıllar önceydi, bin dokuz yüz seksen dokuzlarda ilk böyle V H S bant çekmiştik. Konuşma bandı, Allah razı olsun. Arkadaşlarımız yardım etmişti. Allah onların ücretini yüksek etsin. Araf suresindeki Adem Aleyhisselam kıssasını işlemiştik o zaman. Hemen ilk onu veren şey vücutlarını örten cennet elbisesi çıktı. Cennet elbisesi çıktı. Cennet elbisesi çıkınca avret mahalleri meydana çıktı. Ayıp yerleri göründü. Bakıyorum mahallelerde bazen, bazen bakarsanız göreceksiniz çirkin yerleri göründü diyor. Halbuki çirkin e, kelimesini kullanmamak lazım. Sadece insanlar arasında teşhir edilmesi kusurlu olan yerleri açığa çıktı ve hemen وَتَفِقَا يَخْسِفَنْ مِنْ وَرَقِ cennet, cennet yapraklarıyla vücutlarını örtmek üzere telaşla harekete geçtiler. Yani utandılar. İnsanda bir utanma duygusu vardır. Allah yaratmıştır. Eğer bu ar duygusu, ar duygusu, ar damarı çatlamış derler biliyorsunuz. Utanma duygusu kaybolursa toplumun freni kopmuş demektir. Nerede duracağını bilemeyiz. Dolayısıyla vücutlarını yamamaya kalktılar. Böyle yaprakları birbirine tutturup vücutlarını örtmeye kalktılar. Yani elbise ihtiyacı duydular. Yani elbise ihtiyacı duydular. İşte bu akşam sizinle paylaşacağım birinci portre bu. Elbise ihtiyacı duydular ve Rabbi Zülcelal onları bu halde cennette yaşatmadı. Kul nehbitu minha cemi'a fe imma ye'tiyennekum minni huden Femen tebi'a hudaye felâ havfun aleyhim yahzenun ayetine göre onları cennetten indirdi. Ben size dedi bir e, rehber göndereceğim, bir kılavuz, onunla bir şeriat gelecek. Ona sımsıkı tutun, tutunun. Ona sımsıkı tutunun. Şeytan dahil olmak üzere Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz cennetten arza indirildiler. Hatta ayet-i kerimede birbirinize düşman olarak inin diyor Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. O yüzden şeytan insana düşman, insan şeytana düşmandır. Şimdi dünyaya indiğinde insanların vücudunu örtme ihtiyacı var. Dünyada da yine avret mahallerini önce kapattılar. Daha sonra Havva annemiz koyunun yününü eğirdi ve ondan kendisi için örtünecek bir malzeme yaptı. Daha sonra onun çocuklarından Şit Aleyhisselam terzilerin piridir. Aynı şekilde İdris Nebi için de böyle bir rivayet vardır. Elbise diktiler ve insanlar örtündü. İnsanların örtünmeye ihtiyacı vardır. Ramazan ayında dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden birisi bu. Özellikle genç kız kardeşlerimize sesleniyorum. Allah'tan korkun. Sizin için Allah'ın hazine olarak, cevher olarak, süs, zinet olarak yarattığı ve herkese gösterilmemesi gereken, evlendiğinde ancak erkeklerin görmesi hakkı olan edep yerlerini açmasınlar kardeşlerimiz. Ve şu son birkaç senedir moda haline geldi. Bakıyorum bizim buralar bir miktar böyle e, mazbut yerler olmasına rağmen buralarda bile on dördünde, on beşinde, on altısında genç kızlarımız bellerini kış soğuğuna rağmen açıp sokakta gezmeyi tercih ediyorlar. Allah'tan korkun. Mümin isek Adem Aleyhisselam kıssasına bir bakalım. Adem Aleyhisselam cennete, cennette kalamadı elbisesi olmadığı için. Özel elbisesi olmadığı için. Ve Araf suresindeki ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal diyor, verişe verdik size. Yani zinetli elbiseler verdik dünyada giyinmeniz için. Sizi arza indirdik, orada temiz e, yiyecekler verdik ve aynı zamanda giyinmeniz için elbiseler verdik. Ancak bir de libâsü takva ibaresi var. Libâsü takva ibaresi e, bulabilirsem inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bakıvereyim. Fevesveselehu be şeytan. Araf suresinde fedellahuma bi gurur felemmâ zâka şecere, ağaçtan tattılar. Evet. Kâlâ Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ona değineceğim iki dakika birazdan inşallah. Burada Allah Celle Celaluhu yirmi yedinci ayet, yirmi altıncı ayette Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Araf suresinde ya beni Adem, ey Adem oğlu, kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Bu ayıp yerlerinizi örtmek için size elbise indirdik. Örtüneceğiniz şeyler verdik.
Ve libâsut takva zâlike hayır. Bu elbise dünya içindir ama aslında daha hayırlı olan, asıl hayırlı olan, esas hayırlı olan takva elbisesidir. Dolayısıyla zâlike min âyâtillâh. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri işte bu Allah'ın ayetlerindendir. Leallehum yezzekkerun. Umulur ki öğüt alırsınız, düşünürsünüz, hatırlarsınız gerçeği diye. Dolayısıyla dünyada takva elbisesini giymemiz lazım. Adem Aleyhisselam dünyaya takva elbisesini giymek üzere gönderildi. Oruç, Es-siyamu cünne diyor Nebi Aleyhisselam, bir kalkandır ve sonuç leallekum tettekun diye gidiyor. Oruç ayetinin emredildiği, orucun emredildiği ayetin sonunda ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam ayetin sonunda leallekum tettekun. Oruç takvaya teşvik eder. Oruçlu olan harama bakmaz, haram yemez, haramla meşgul olmaz, haram işlemez, harama gitmez, harama dokunmaz, haramı düşünmez. Oruçlu olan. Ramazan-ı Şerif takvayı tetikleyen bir efendim mevsimdir. İkinci bir husus bitirmeden Adem Aleyhisselam'ın bütün hayatını anlatmıyorum sadece. Burada e, bizden iki, iki levha sunacağım size demiştim. İkinci bir husus inşallah duaları vardı Adem'le Havva validemizin. Kal demişlerdi ki kale Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna. Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. İşte Ramazan'da okunacak dua. Ramazan'da çok okunacak dua. Araf suresinin yirmi üçüncü ayeti. Ne demiş Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz? Ellerini açmışlar. Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi günahlar işledik. Nefsimize zulmettik. Günah işlemek kişinin nefsine zulmetmesidir. Çünkü kendisini cehenneme götürecek amel işlemiş demektir. Ve illem tagfir lena, eğer affetmezsen, günahlarımızı silmezsen ve terhamna, bize merhamet etmezsen lenekunenne minel khasirin. Biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Adem Aleyhisselam bu pişmanlığı yaşadı. Günahtan sonra pişmanlık. İşte Ramazan pişmanlık mevsimidir. Ve bundan sonra da bir daha günaha dönmemek üzere söz verilme mevsimidir. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Adem Aleyhisselam Rabbisinden öğrendiği bu kelimelerle Allah'tan özür diledi, pişman oldu, nadim oldu. Bu günahı bir daha yeryüzünde işlemedi, dönmedi. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Adem Aleyhisselam'a fetâbe aleyh, onun tevbesini, özrünü kabul etti. Demek ki insanın tevbeye ihtiyacı var.
Affolunmak için, günahlarının silinmesi için. Şimdi baştan itibaren söylediğimi biri birine eklemlersek, bir insan iyi niyetlerle de suç işler. Hatta suçluların çok büyük, büyük bir bölümü gerekçelerini iyi niyet üzerine bina, bina etmiştir. Hatta çokça söylerler, cehennemin taşları iyi niyetle döşenmiştir. İyi niyetten taşlar döşenmiştir. Cehenneme götüren yolların taşları iyi niyettir. Dolayısıyla niyetlerimizi kontrol etmeliyiz. Kur'an'a müracaat etmeliyiz. Bu mevsim Kur'an ayıdır. Akıl sahiplerine müracaat etmeliyiz. Olgun insanlara, Allah'tan korkan, sakınan alimlere müracaat etmeliyiz. Ve netice itibariyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sadık olmalıyız ve Ramazan-ı Şerif'in hakkını vermeliyiz. Tevbe etmeliyiz. Yoksa günahlarımız silinmez. Ayrıca takva elbisesini giymeliyiz ki yeri zamanı gelecek. İnşallah bunun için de birkaç cümle söyleyeceğim. Allah Celle Celaluhu size de bize de iyilikler nasip etsin. Bugünlük bu kadarla yetinelim. Allah sizlerden razı olsun. Dostlarınızla bunları paylaşırsanız sevinirim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.